Merhaba arkadaşlar, ben Sayit Atik. Arkadaşlar sadece 3 soru çözeceğiz. İntegralde alanın uygulamalarıyla ilgili yardımcı olmaya çalışırsanız teşekkür ederim. Ve başlıyorum. Yukarıdaki şekilde eğrisi x eşittir eksi 1 apsisli noktada o x eksenine teğettir. Fx fonksiyonunun 3. dereceden bir fonksiyon olduğuna göre taralı bölge demiş. Şimdi arkadaşlar bunun özel durumu olmadığından dolayı integralini almak zorundayız. İntegralde kullanılan pratik yöntemler diye bir şey benim bildiğim burada yok. Bu durumda bu fonksiyonun denklemini yazıp eksi 1'den 1'e kadar integralini almamız lazım. Önce denklemi a baş katsayısı ne olduğunu bilmiyoruz. X eksi 1'de teğetse x artı 1'in karesi, x'i 1'de kestiyse oradan da x eksi 1. Bu fonksiyonumuz 0'a eksi 1 noktasından geçtiğinden dolayı sağlamalıdır. Üzerinde olduğundan ötürü eksi 1 eşittir x gördüğümüz yere 0 yazdığımızda ne geldi? Eksi a geldi ve a buradan 1 oldu. Yani bizim fonksiyonumuz x artı 1'in karesi çarpı x eksi 1'miş. Burada ise bizim fonksiyonumuz bu bölgede negatif arkadaşlar. Alanımız mutlak değerden dolayı eksi, eksi 1'den 1'e kadar x artı 1'in karesi çarpı x eksi 1 dx haline geldi. Şimdi bu integrali almamız gerekiyor. Fakat burayı açmak yerine ben şurada değişken değiştirmeye gitmeyeceğim arkadaşlar. Şurada şöyle bir şey gördüm. X artı 1 çarpı, bu x artı 1 ile çarparsak x kare eksi 1 olur galiba. Şimdi açtığımızda x küp eksi x artı x kare eksi 1 ve dx oldu. Tabi önündeki eksiyi unutmadık. Eksi 1'den 1'e kadar değişken değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tek fonksiyonun integrali çift olduğundan dolayı bir eksi 1, bir 1 yazdığımızda birbirini götürür. Bu durumda x küp tek fonksiyon integrali x üzeri 4'lü olacak. 1 ve eksi 1'i götürecek. Tek fonksiyon integrali x kareli olacak. 1 ve eksi 1'i götürecek. Burası çift fonksiyon oldu. Eksi 1'den 1'e kadar gideceğime ben 2 katını alıp 0'dan 1'e kadar x kare eksi 1 dx diyebilirim. Şuranın integrali ise x küp bölü 3 eksi x oldu. Üst sınırımız 1, alt sınırımız 0. 1'i yazdığımız zaman 1 bölü 3 eksi 1, 0'ı yazdığımızda da bir şey kalmadı. Eksi 0. Bir de bunun önünde ne var arkadaşlar? Eksi 2 çarpanı var. Şurası eksi 2 bölü 3. Eksi 2 ile çarptık. 4 bölü 3 oldu.
Denklemleri bu soruyu integralden çözmeyeceğim arkadaşlar. Parabolle ilgili bir parçalanış vermiştim. Oradan çözeceğim. Şimdi acaba bunlar nerede kesişirler? Y eşittir x kare parabolü. Böyle bir şey. Y kare eşittir 8x parabolü de şöyle bir şey. Y kare pozitif olduğu için x'in negatif olması mümkün değil. Şimdi bunların kesişim noktalarını bulmak için ortak çözüm. Eğer ben y'nin yerine eşitini yazarsam x üzeri 4 8x'ten x eşittir 0, x eşittir 2. 0 zaten görünüyor. O zaman burası 2'ymiş. Eğrilerinin sınırladığı bölge demiş. Yani bizden bu bölgenin alanı isteniyor. Dışarıda 1, içeride 2 idi. Şimdi x 2 olduğunda yerine yazdığımız zaman y'si ne olacak? 4 olacak. O halde ben burayı tamamladığımda arkadaşlar şu mavi parabol bizim bu dikdörtgenimizin alanını dışarıda 1 birim, içeride 2 birim diye bölecek. Sonra şu kırmızı olan paralel kenarımız bu dikdörtgenin alanını dışarıda 1 birim, içeride 2 birim diye bölecek. Baktığımızda ne oldu arkadaş? Hem 3a 1'e öbür tarafta hem 3a 1'e öbür tarafta. Yani burası a, burası a, şurası da a oldu. Bizden istenen a, 3a ise bizim dikdörtgenimizin alanı. 2 çarpı 4'ten 8. O zaman taralı alan 8 bölü 3 geldi. Şunu hatırlatayım. Yukarıdakinden büyük olandan küçük olanı integrali sıfırdan gittiğimizde sıfırdan 2'ye kadar yukarıdaki şu arkadaşlar. Peki buradan y'yi çektiğimiz zaman ne geldi? 8x. Eksi aşağıdaki x kare dx. Bunun sonucunu alırsanız 8 bölü 3'ü bulursunuz. Evet. İntegral y eksenine göre alınmış arkadaşlar. A2 alanı 3'müş. A2 alanı 3'müş. A1 alanını vermemiş. Ama bize integral sormuş. Dikkat edin. Mutlak değer olmadığından ya da burası pozitif olmadığı zaman bulacak olduğumuz sonuç sayısal değerdir arkadaşlar. Alan olamaz. Ama pozitif olduğu zaman alan demektir. Şimdi bizim fonksiyonumuza baktığımızda g fonksiyonumuz bu. Şimdi A1 bölgesinde g sağ tarafta olduğundan dolayı f'ten daha büyüktür. Çünkü y'ye doğru gidiyoruz.
O halde f eksi g, f küçük olandan büyük olanı çıkartırsak burası o zaman eksi A1. Buraya geldiğimizde f g sağ taraftaki daha büyük, f g'den büyük olduğundan burası direkt alan demektir. O da A2. Bu integralin sonucu ne çıkıyormuş? Eksi 4. Peki bize A2 adam zaten ne vermiş? 3 olarak vermiş. O halde eksi A1 3'ü karşıya atarsak eksi 7. Buradan A1 alanı da ne geldi arkadaşlar? 7 geldi.